Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Attack on Titan Revolution'a devam ediyoruz. Ee, yine Forest'a girdim ama hard olarak. Bugün ee, sadece oynamayı düşünüyorum. Hard'ı tek başıma yapabilecek miyim? Onu test etmeyi düşünüyorum. Bugün sadece. Şimdi şu şekilde Allah. Şu şekilde öldüreceğim işte titanları. Allah. Ya ben senin bacağını kırmadım mı? Allah aşkına geber ya. Sen de geber. Bakalım inşallah bugün ee, hard'ı bitireceğiz inşallah. Ne? Nasıl? Hileyi kapa lan. Allah Allah. <laughs> Yap. Oyunun ya N P C'ye bile hileyi kapa diye diyen bir insan oldum ya. Ben abi, ne oldu bana ya? N P C'ye bile hileyi kapa diyen bir insana dönüştüm ben ya. Ne oldu bana? Ben eskiden böyle değildim. Ya yok artık. Yani sen de geber lan. Bandaj kullanayım ben de. Yoksa var ya bunlar beni şapur çupur neyse. <laughs> A W A A A Ne? What the hell? Ben yok bunda ben yok yapacağım ben. Ee, hard'ı bitireceğim. Ben bugün hard'ı bitireceğim. Bugün hard'ı hard'ı bitirmezsem bana da Poyraz demesinler. Bugün bitireceğim. Tek başıma hard'ı sololayacağım. Ne oluyor lan? Gel lan. Gel lan top top. Gelin lan. Allah belanı. Allah belanı. Geber. Biri gitti.
Bırak beni. Kılıcımı yenileyim. Allah. Aa, benim birisi yakalarsa var ya. Ya uf, bırakın beni lan. Sapık gibi üstüme çullandı, çullandılar. Ne? What the hell? Kardeş. Sen ne ara geldin? Sen ne ara geldin? Tövbe estağfurullah tövbe. Gelme. Gelme öl. Sen de gelme ya. Gelme. Sapık gibi peşimdesiniz, Allah Allah. Bıktım ya. Allah Allah. Sapık, bir de sapık, sapık titanlarla mı uğraşacak, uğraşacağız ya? Çıplaklar zaten. Kıyafet giyemiyorlar kocaman oldukları için garibanlar. Kendi boyunuza göre şey yapın lan. Ha? Yapsanıza oğlum. Siz de medenileşin biraz lan. Allah Allah. Akılsız değil, akıl, zeka geliştirin birazcık. Ha, ölmem, öl, öleceğim. Öleceğim ben. Ben öleceğim. Yok. Ee, öleceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Bunlar beni var ya. Sapık gibi geliyorlar. Sapık gibi geliyorlar. Geberin lan ikiniz. Allah belanı. Ölmek istemiyorum. O kadar gelmişim. O kadar titan öldürmüşüm. Ölemem. Oo. Galiba bu sefer bitireceğim. Galiba. Bitirirsem hard, hard'ı bitirirsem like, like alırım. Bayağı bir like alırım. Bayağı bir like isterim. Ölmedin mi sen? Ensene şapalığa geçirdim. Sen hala ölmedin mi?
Geber. Ensene öyle bir şapalak geçirdim ki. Bana öyle bir şapalak geçirseler ben kırk yıl... Hayır, hayır, sen olmaz, sen olmaz, sen, sen, sen ezeli düşmanımsın, sen, sen, sen gelme. Sen gelme. İmdat. İmdat. Geber lan. Öldü mü? Vallahi öldü. Vallahi öldü. Vallahi öldü. Tamam tamam, işimiz kolay. Bırak beni lan. Sapık. <laughs> Ben bu titanlara bundan sonra sadece sapık diyeceğim. Titan demeyeceğim. <laughs> Lan. Hoşt. Hoşt. Allah Allah Rabbim ya Resulallah. Sizce bugün bitirir miyim ben hard modu? Solalar mıyım? Yorumlara yazın. Zaten videoyu bitirdikten sonra göreceksiniz de. Şu an yazın ben. Bu sahneyi gördüğünüz gibi yazın. So- hard modu solalar mıyım bugün? Allah. Ne oluyor? Ya şu ağaçlar niye böyle? Niye ağacın içine giriyorum ki ben? Ben niye ağacın içine giriyorum ki? Sen de git. Sen. Senden nefret ediyorum lan. Senin bak bu yüzden nefret ediyorum. Sürekli tutuyorlar ya. Şu tipi olanlar var ya. Şöyle tipi olan titanlar var ya. Sürekli ne yap ne yap ne edip illa tutuyor ya. Nefret ediyorum. Ne yapıp ne edip ama şimdi korktum ya. Dur bekle, beni tutar şimdi bu. Kör, kör oldu o. Tamam artık tutamaz. Tamam ya, ben kazandım kazandım. Sololadım. Bir ilk başarıyorum. Yaşasın. Çok mutluyum. Hard modu solalıyorum. Bu da gitti. Son bir tane. Sana ölümlerden ölüm beğendireceğim. Gel lan buraya. Nasıl ölmek istersin? Böyle mi? Allah belanı. Kör olarak mı? Yoksa bacağını mı keseyim diyecektim de zaten öldün. on beş bin para. on beş pi, pi, bin. Bin. Sonunda bin. Aa, mushroom hat gelmiş. <gasps> Takmalıyım ben bunu. Ben bunu takmalıyım. Ben bunu takmalıyım.
Ben bunu takmalıyım. Ben bunu takmazsam ben bunu takmazsam takacağım. İlk defa geldi lan. İlk defa. Mushroom Hat. Bunu bekliyordum. Bunu uzun zamandır bekliyorum. Bek bu Emperor's Key Regi Regiment Cloak Green ne lan? Ha, Akup. O da Akup, buna da Akup. Akup da Akup. Oğlum tipe bak lan. Leva'yı ne hale çevirdim ya. <laughs> Leva'ya le, le. Bu hal ne bu hal? <laughs> Mushroom. Dur ya dur. Inventory inventory. Hı. Şimdi bu ne işe yarıyor? Cloak worn by ha. No, to. Bunlar bir işe yaramıyor. Sadece görüntü galiba. Schmidt Spring. Ben e, on tane Emperor's Key'im var. Ben bu on tane Emperor's Key'i ne yapacağım ya? Allah aşkına ben bunları kullanamıyorum ki ya. Hard mode'da sololadım. Bir daha gireceğim lan hard mode. Bir daha gireceğim, bir daha kazanacağım, bir daha gireceğim, bir daha kazanacağım. Kazanmayan no perks, no talent, talent, oddball. Kazanmayan neyse. Video çekiyorum şimdi. <laughs> Yaptığım şeye bak. Ee, girmesini bekleyeceğim şimdi iki saat. Diyecektim de girdi. <laughs> Bu tip ne? <laughs> Bu tip. Bu tip ne? <laughs> Titanlar bile şey diyecek. Oğlum bu ne lan diyecek. Acıyacak bana. Beni öldürmesek mi bunu yemesek mi diyecek. <laughs> Lavayı ne hale çevirdim ya. Ya bırak lan beni. Bırak lan beni. Oğlum hepsi sapık gibi üş üşüştü lan buraya. Geberin lan. D, S, S. Hile. Ya sapık gibi üşüştüler ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Gelme. Geberin lan. Allah, Allah belanı. Bandage. Bandage. Bandage bana can ver bandage. Geliyorlar sapıklar. Sapıklar geliyor sapıklar. Biri gitti.
Allah belanı. Basmadı lan, öz-, özel güce basmadı. Bam. Allah belanızı versin sizin hemen. Sizden tiksiniyorum. Sizden tiksiniyorum. Ben senden de tiksiniyorum. Sen de gelme. Sen de gelme. Bari sen gelme. Kaç kişiyle uğraşıyorum. Burada sen gelme bari. Bırak lan. Orospu. Yeter artık yani. Geber. Tamam. Birinden kurtuldum ya ondan. Ondan kurtuldum ya. Allah'ım sana teşekkür ediyorum. <clears throat> Geber lan. Ee, şimdi ben ne yapacağım? Titanlar şimdi benim pe-, peşime hepsi üşüşecek. Ya hard mode neden bu kadar zor ya? Adı üstünde hard, hard işte. Ne olsun. Oğlum normal titanlar bile hızlı zaten. Senin, senin bile koşuşunla uğraşamam. Aptal normal. O be. Normal titanlar bile hızlı zaten. Niye senin koşuşunla uğraşayım bir daha ya? Hayır. Geber. <laughs> Geber. Öldü. Vallahi öldürdüm. <laughs> Hiçbir titan bana karşı koyamaz. O, o titanlar, o titanlar var ya. Yerde sürü-, sürünüyorlar ya. Tam ensesine. Allah belanı senin. Allah belanı versin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, ee, geber lan. Gebermiyor. Gebermiyor. Ya bu Allah belanı versin senin ne mi? Gelme. Ya <laughs> yerde sürün-, sürünerek, yerde sürünerek daha hızlı geliyor ya. Diğerlerinden daha hızlı geliyor ya yerde sürünerek. Allah'ım sen, sen bana yardım et. He, tuttu. Yanlış da yaptım ha. Ha, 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 öldür. Allah Allah. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bu titanların hepsinin, neyse ben daha konuşmayayım, siz anladınız orasını. Bir dahaki bölümde bu titanların hepsinin içinden geçeceğim.